Turgay Güler. Ey Türk gençliği, birinci vazifen küfretmektir. Cumhurbaşkanına hakaret etmek suçtur. En son bu suçu eski bir milletvekili işlemişti. O eski vekil tutuklandı, yargılanıyor. Peki bu suçu on altı yaşında biri işlese, kanuna göre farklı mı olur? Hayır olmaz. Suç suçtur. Ama hakim istese tutuklamayabilirdi ve dahi tutuklamamalıydı da. Ama tutukladı, ortalık karıştı. Şimdi biz gelelim asıl meseleye. Filmi en başa saralım ve kare kare ilerleyelim. on altı yaşında bir çocuk Konya'da bir meydanda boyundan büyük laflar ediyor. Elinde birkaç sayfalık bir metin var ve o metindeki her bir sözcük deve dişi gibi iri. Çocuk metni büyük ölçüde ezberlemiş. Meydana çıkmadan önce belli ki defalarca prova yapmış. Okuduğu metin çok tanıdık. Benzer eylemlerde duymaya alıştığımız klişe ifadeler içeriyor. Devrim A K P'nin polisi, laiklik, Atatürk gibi kavramlar bolca mevcut o metinde. O metnin bir yerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret var. Çok çirkin bir hakaret. Çocuk onu da okuyor. Sonrası malum. Polis gelip okuldan o çocuğu alıp hakim karşısına çıkarıyor. Çocuk tutuklanıyor. Açıkçası çok merak ediyorum. Hakim Naim Durak, evladım o metni kim yazdı diye bir soru sordu mu, sormadı mı? İnancım odur ki o metin o çocuğun kaleminden çıkmadı. Bir azmettireni vardı. Hakim Bey'in o azmettiricinin peşine düşmesi gerekmez miydi? Bunun araştırılması, soruşturulması gerekmez miydi? Gezi'de bu çocukları sahaya sürüp cansız bedenleri üzerinden siyaset yapanlar bugün yeni bir oyun tezgahlıyorlar. Cemaati de C H P'si de şimdi mal bulmuş mağribi gibi saldırıyor. Ama şu sorunun cevabını kimse vermiyor, veremiyor. Nedir o? Cumhurbaşkanına hakaret ederek bir suç işleyen bu çocuğa ne yapmalı? Tutuklu yahut tutuksuz yargılamak sonucu değiştirir mi? Hakim on altı yaşındaki M E A'yı çocuk diye serbest bırakırsa bu bir yol açmaz mı? Peki ben ne diyorum? Ben şunu diyorum, bu çocuğu serbest bıraksınlar, ceza meza da vermesinler. AK Parti gençlik kollarına mensup aynı yaştaki bütün çocukların eline bir metin tutuştursunlar. Bu çocuklar daha sonra Türkiye'nin tüm il, ilçe, belde ve köylerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na, Fethullah Gülen'e, küfre arka çıkan yazar çizerlere saydırsın. Küfür etsin, hakaret etsin. Ülkenin her bir karış toprağından küfür sesleri yükselsin. Tüm gençlerimizi küfür etmeye alıştıralım. Gençlerimiz bol bol küfretsin. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim. Hemen başlayalım. Ve son bir not. Yargı on altı yaşındaki bu çocuğun değil, onu azmettirenlerin peşine düşmeli. Nokta. Turgay Güler, Akşam.